Diyarbakır güzel bağlar, oley lorke, suları buz gibi akar, lale lorke, canım oynamak istiyor, oley lorke, lorke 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 lorke, lale lorke, lorke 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 lorke, lale lorke, lorke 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 lorke, lale lorke. Diyarbakır güzel bağlar, oley lorke, suları buz gibi akar, lale lorke, canım oynamak istiyor, oley lorke, lorke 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 lorke, lale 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 lorke. Bak en arkadakini bile görüyorum. Soyan sesim daha yeni açıldı biliyor musun? Serum anca yani o kortizonlar. Biri de bana arkada diyor ki çıkışta tantuni yiyelim mi? Yok ya. Yağlı yağlı yiyeceğim o tantuni. Su diyetine girdim şu andan <laughs> itibaren. Çünkü su diyeti. Tabii. Hala mı kudurmak? Bak benim ablamın yanına fazla yaklaşmayın. Tabancamı sakladım, güle doğru kaçalım, güle doğru kaçalım. Tabancamı sakladım, güle doğru kaçalım, güle doğru kaçalım. Alacağım başka yer, seveceğim başka yer, seni çatlatacağım, seni çatlatacağım. Alacağım başka yer, seveceğim başka yer, seni çatlatacağım, seni çatlatacağım. Tabancam dolu mermi, seven böyle eder mi? Seven böyle eder mi? Tabancam dolu mermi, seven böyle eder mi? Seven böyle eder mi? Adam sevdi o yar, insan sevdi o yar, bırakıp da gider mi? Bırakıp da gider mi? Adam sevdi o yar, insan sevdi o yar, bırakıp da gider mi? Bırakıp da oyna!